Farklı partilerde siyaset yaparız ama biz sonuçta hepimiz Edirne'ye hizmet için buradayız. Ben her zaman söylediğim gibi yine bugün de tekrarlıyorum. Edirne'ye gelecek her yatırımın, çakılacak her çivinin destekçisi olacağım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı ve AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, beraberinde İl Başkanı Belgin İba ile birlikte Demokrat Parti İl Başkanı İbrahim Özyılmaz'ı ziyaret etti.
Kapızanesinde sol tarafa.
Başkanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Demokrat Parti İl Başkanı İbrahim Özyılmaz, AK Parti Milletvekili Aksal'la İl Başkanı İba'nın ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Hangi partiden olursak olalım mutlaka Edirne için yatırımları ya sizin yapmış olduğunuz katkı. Ben de ayrıca teşekkür ediyorum Edirne'li olarak. İnşallah bunlar böyle devam eder.
İnşallah.
Bu bir örnektir Edirne'ye. Ben zaten çok eski bir siyasetçiyim. 15 yaşından beri, 50 yıldan beri siyasetin içerisindeyim. Bütün partilerle geçmişimden bugüne, ta ki gençlik kollarından bugüne öğretmen okulundaki hep diğer partilerle de daima yakın temas içerisinde omuz omuza, yüz yüze birbirimizden istifade ederek çalışmışımdır. Yine aynı görüş içerisindeyim. Yine aynı şekilde bütün partilere aynı yakınlıkta devam ediyorum. Sayın Vekilim tekrar hoş geldiniz diyorum. Çok sağ olun.
Milletvekili Aksal farklı partilerde siyaset yaptıklarını ancak ortak noktalarının Edirne'ye hizmet olduğunu söyledi. AK Parti İl Başkanı Belgin İba da pandemi sürecinden dolayı ziyaretin biraz geciktiğini belirtti.
Başkanım Ankara'ya geldiğinde sağ olsunlar, Allah razı olsun, gelip bizi ziyaret ettiler. Çok memnun oldum tabii ziyaretinden. Farklı partilerde siyaset yaparız ama biz sonuçta hepimiz Edirne'ye hizmet için buradayız. Ben her zaman söylediğim gibi yine bugün de tekrarlıyorum. Edirne'ye gelecek her yatırımın, çakılacak her çivinin destekçisi olacağım. Başkanımla oturduk o gün, Edirne'yi konuştuk ve kendisine o gün de dedim inşallah en kısa zamanda biz de sizi ziyarete geliriz. Ama bildiğiniz gibi bir pandemi süreci yaşanıyor. Birazcık uzak kaldık. Bu ziyaret birazcık onun için gecikti. Kısmet bugüneymiş. Ben çok teşekkür ediyorum başkanıma da. O gün Edirne'yi konuştuk. Yine bugün gündemimiz Edirne. Bir de bayram geçirdik tabii. Bu arada ben geçmiş bayramınızı da tebrik ediyorum. Başkanımın da bayramını tebrik ediyorum. Bayramlar da birliğimiz, beraberliğimiz için bizim çok çok önemli. Biraz buruk geçse de İnşallah önümüzdeki yıl daha coşkuyla bu bayramlarımızı kutlarız. Sağlıkla, sıhhatle kutlarız.